Da o call center'ı arıyor, yani gönüllü olmamasına rağmen onun sorularını da cevaplıyoruz. Yani çok basit aklınıza gelebilecek şeyler. Bu daha bizim çıkış noktamız şu şekilde, bunlar pek çok hata bilmeyerek yapılıyor. Gerçekten ve bu yapılan hatalar daha sonra kasti müdahalelere açık hale getiriyor süreci. Bunun yanında tabii ki bir de bilerek yapılan müdahaleler de var. Bilerek yapılan şeyler de var. Ama bunlara bahsettiğimiz baskı ortamının oluşması da var. Ama bunlara karşı en iyi yöntem daha fazla bilgili olmamız ve bu bilgiyle orada mevcudiyet göstermemiz diye düşünüyoruz. Çok örnek verebilirim size Cumhurbaşkanlığı seçiminden. Ben Altındağ bölgesinin sorumlusuydum. Benim bölgemdeki gittiğim okulların pek çoğunda muhalefet partilerinin herhangi birinden herhangi bir temsilci yoktu. Dolayısıyla orada kurulan sandık kurulları hiçbir muhalefet partisi temsilcisi olmadan kuruldu. Yani burada bizim şey yaptığımız nokta şu: kim olduğu önemli değil. Bu iktidar partisi olabilir, bir bölgede baskın bir parti olabilir. Türkiye'nin herhangi bir bölgesinde, Ankara'nın herhangi bir bölgesinde. Biz orada partilerin eksikliği olan o dengeleme rolünü üstlenmek istiyoruz. Yani normalde çoğulcu sistemlerde bir taraftan biri çekerken diğer taraftan da diğeri çeker, ortada buluşulur. Ama işte bu ortamın olamadığı yerlerde biz varlık göstermeye çalışıyoruz. Çok basit şeyler, işte geçersiz oy. Ben bizzat yarım saat boyunca bireyin kişi oy pusulasıyla birlikte zarfın içine seçmen kağıdını koyuyor. Seçmen kağıdının içinde bireyin ismi, soyadı, adresi, her şey yazıyor. Bunu neden koyduğu bilinmez. Yani kasti diyebiliriz. Kaptan sana oy verdim diye <laughs> göstermek için olabilir. Ama olmaya da bilir, bilemiyoruz. Ama yani tam ki birinci madde yani geçersiz oy için. Ve ben bunun için bir sandık kuruluyla yarım saat boyunca mücadele etmek durumunda kaldım. Yani olay burada gerçekten hakikaten insanlar bir yerden sonra o oya sahip çıkmaya odaklanıyor. Orada adil bir herkese genellememiz doğru değil. Eminim ki herkes farklıdır, farklı tecrübeler yaşamıştır ama böyle şeyler de olabiliyor ve bunun karşısında durabilmemiz için sadece ne yazık ki deli misiniz, adam içine fazladan bir şey atmış, bunu sayamazsınız demeniz yetmiyor. Bilmem ne kanununun, seçim kanununun 18. fıkrasının C bendinde söylendiği gibi burada bu var. Bunu eğer yapmazsanız sizin hakkınızda tutanak tutacağız. Biraz sonra avukatımız geliyor. Tehditlerinde bulunursak ancak bu iptal olabiliyor. Açıkçası bu, yani orası öyle bir ortam ki tabii bu işin bilişim kısmı da çok önemli ama bu süreçte özellikle sayım aşamasında da çok ciddi sıkıntılar yaşanabiliyor. Dolayısıyla eğitim şartı <laughs> diyoruz ve olabildiğince gönüllülerimizi bu alanda eğitmeye, karşılaşacakları zorluklar karşısında hazırlıklı, donanımlı olmalarını sağlıyoruz. Hazırlanmış dilekçeleri var, en sık karşılaşılan problemlerle ilgili yasa maddeleri var, dilekçe oluşturabilmeleri için.
Yani sandık başında olanlar anlatmakla bitmez. Çok da zamanınızı almak istemiyorum. Sonrasında yapılanmamız şu şekilde, aynı bir parti gibi aşağı yukarı. İlçe sorumlularımız var. İlçe sorumluları, birkaç tane ilçe sorumlumuz var. Onları bir ilçeyi bölüyoruz genelde. Okul sorumlularımız var ve sandık sorumlularımız var. Amacımız olabildiğince her okulda bütün sandıklara sahip çıkabilmek, dokunabilmek. Bazen mümkün oluyor, bazen olmuyor. Ama olabildiği ölçüde buna uğraşıyoruz. Islak imzalı tutanak bizim için çok büyük önem taşıyor. Bunu zaten hepimiz seçimlerde gördük. Sayın Baro Başkanımızın burada referans vererek bir şey söyleyeceğim. Sayın Mansur Yavaş'ın itirazında elinde CHP tutanaklarının %37'sini sahip olduğunu sadece söyledi bize Sayın Baro Başkanımız Sayın Feyzioğlu. Dolayısıyla yani bu ciddi bir sıkıntıya işaret ediyor. Yani bir parti nasıl %100'ünü bıraktım 50'sine, yani Ankara'da zaten merkez ilçeleri topladığınız zaman oyların %99-98'ine falan dokunabiliyorsunuz. Hani biz de aynı çalışmaları yaptığımız için biliyoruz. Bu bize belli sorunlar olduğunu gösteriyor. Buradaki amacımız hani eksiklikleri hani yermek değil bir şekilde partileri, ama bir eksiklik varsa biz de bir ucundan tutalım, yardımcı olalım diyebilmek bir anlamda. Dolayısıyla tutanaklar bizim için çok önemli. Tutanakları çok kolay bir sistemle hemen yani zaten burada herkes bilişimci, ne kadar kolay bir şey olacağını tahmin edebilirsiniz. Bir iPhone, işte smartphone application'ımız da var. Her okul sorumlusu giriyor. Yaklaşık 3 dakikada tık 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 bütün sandıkları ne kadar oy aldığını giriyor. Ondan sonra ıslak imzalı tutanakları ilçe sorumlularına teslim ediyor. İlçe sorumluları en son Ankara'da tam da bu binada çalışmıştık. Burada konumlandırmıştık kendimizi. Buraya getiriyoruz. Hepsi scanner'dan geçiyor ve T3 denilen sistemimize giriyor. Scanner'dan geçtikten sonra tutanaklarımız bizim bütün gönüllülerimize açık. Bütün tutanaklarımız sisteme girip tutanak karşılaştırmak isteyen herkese açık. Açıyorlar YSK'daki tutanak görüntüsüne ya da oy görüntüsüne, bizdeki tutanak görüntüsüne birbirini tutuyor mu tutmuyor mu bunu karşılaştırıyor. Ve bütün gönüllülerimiz bunu yapabiliyor Türkiye genelinde. Böylelikle bu insan kaynağını da bu şekilde de faydalanmış oluyoruz bu insan kaynağından da. 32 saat içinde 20 binin üzerinde doğrulanmış tutanak sonucuna sahip olduk bu şekilde. Olabildiğince aktif, aynı zamanda başka alanlarda da faaliyetlerimiz var. Görev almaya çalışıyoruz. Çeşitli ödüller aldık. Çeşitli uluslararası Örgütlerle, ulusal sivil toplum kuruluşlarıyla sürekli olarak irtibat halindeyiz. Oldukça yoğun kadın gönüllülere sahibiz. Bundan da övünüyoruz. Ankara'da biraz az daha. Demek ki daha çok kadına ihtiyacımız var burada. Bunlar işte ilişki halinde olduğumuz kuruluşlar. Agit'te de konuşuyoruz, BBC'de de konuşuyoruz. Zaten televizyonlarda sürekli önümüzdeki hafta içinde göreceksiniz. Bu seçimlerde hedefimiz Türkiye genelinde 45 il ve 162 ilçede bulunmak. Bu oldukça büyük bir hedef aslına bakarsanız. Ama iyi ilerliyoruz. Burada farklı bölgelerimiz var. Biz Ankara'da 5. bölgeyiz. Ankara, Eskişehir ve Kütahya'dan sorumluyuz. Bu bölgelerde sadece Ankara'da desteğinizi rica etmiyoruz. Bu bölgelerde herhangi bir hemşeriniz, tanıdığınız, görev aldığınız yerlerde bu konuyla ilgilenebilecek, gönüllümüz olabilecek kişiler varsa lütfen sandık.oyveötesi.org'dan bizim gönüllümüz olmasını rica edin onlardan. Ne kadar çok insan gelirse o kadar doğru bir şekilde bu sandıklara dokunabileceğiz. Birkaç şey daha söylemek istiyordum, onu hatırlamaya çalışıyorum ama şu anda Ankara'da tabii olabildiğince oyların daha çoğunun olduğu yerlere odaklanmaya gayret ediyoruz. İnsan kaynağımızı doğru kullanabilmek adına. Bu işte mesela Evren gibi bir ilçemiz var. Ben de bilmiyordum <laughs> Ankara'da Evren diye bir ilçe olduğunu. Evrene gidemediğimiz anlamına geliyor. Ama böyle durumlarda eğer yeterli insan kaynağını da sağlıyorsak mobil araçlarla bunu yapmaya gayret ediyoruz. Çok ciddi bir avukat altyapısına ihtiyacımız var. Her örgütlendiğimiz ilde ve ilçede. Bu konuda da desteklerinizi bekliyoruz. Her ilçede 4+1 avukat sistemini kuruyoruz. Yani bir avukat ve 4 tane ona yardımcı olacak insan ve bunlar herhangi bir problem olduğunda direkt müdahale edebiliyor. Şunu vurgulamak istiyorum. Peki bunları yapıyorsunuz da ne oluyor? Şimdiye kadar ne buldunuz diye soracaksınız büyük ihtimalle. <laughs> Siz sormadan ben cevaplayayım. Yerel seçimler özellikle bayağı kaygı vericiydi. Ankara'da ne yazık ki Oy ve Ötesi o zaman daha örgütlenmemişti. Hani şey demek istemiyorum, biz olsaydık böyle <laughs> olmazdı falan gibi bir iddiamız yok ama şunu söylemeye çalışıyorum. O konuda elimizde sizinle paylaşabileceğimiz bir veri yok. Ancak İstanbul'daki yerel seçimlerde çok her ne kadar sonuçları etkileyecek büyüklükte olmasa da ciddi problemler tespit ettik. Bu tespitlerimizi kamuoyuyla paylaştık. Muhalefet partilerinden biri gelip bizden bu tutanakları, ıslak imzalı tutanakları alıp bizim tutanaklarımızla itirazda bulundu. Ve şu anda yaklaşık olarak 40 sandık başkanı Kağıthane'de, ilçesinden bahsediyorum, Kağıthane'de yüksek mahkemede yargılanıyor bu konuda. Dolayısıyla Bir şeyler de yaptık yani bu anlamda en azından böyle bir korku yarattık. Biz hep şunu söylüyoruz, bizim amacımız hata yakalamak, işte problem yakalamak değil, oradaki eksik koltuğu doldurmak, orada var olabilmek. Çünkü çoğu zaman oradaki mevcudiyetimiz bizim caydırıcı bir etki diye düşünüyoruz biz. Dolayısıyla da desteklerinizi bekliyoruz, sorularınızı da ben bekliyorum. Teşekkür ediyorum.
Gönüllülerinizin dağılımı nasıl bölgesel olarak?
Türkiye genelinde mi?
Evet.
En çok gönüllümüz tabii İstanbul'da çok gönüllümüz var. İstanbul'da başlamış bir hareket olduğu için. Şimdi birazcık tabii daha doğal, ilk girdiğimizde doğal olarak daha kolay büyüyebildiğimiz yerler var. İzmir, Eskişehir bunlardan biri. Eskişehir koptu gidiyor şu anda mesela, yani o kadar dinamik bir şeye sahip ki bize en az yoran yerlerden biri gönüllü potansiyeli açısından. Bir de tabii belediyelerin bize nasıl destek oldukları önemli. Oradaki faaliyet gösteren STK'ların nasıl destek oldukları önemli. Biz ne kadar partiler üstü dersek diyelim, benim Kütahya'daki üniversiteden arkadaşlarım Başak giremeyiz diyorlar yani. <laughs> Hiçbir şekilde biz böyle bir şeyin parçası olamayız. Çünkü zaten adımız çıkmış şuna, adımız çıkmış buna şeklinde. Tabii ki bu tarz baskılar da var. Mesela Ankara'da gönüllülerimizin, memur gönüllülerimize arzu ederlerse, her ne kadar hiçbir burada bilgi paylaşımı o noktada aslında önemli bir nokta. Biz bağımsızlığımızı ve tarafsızlığımızı vurguladığımız için gönüllülerimizin bilgilerini hiçbir parti ile paylaşmıyoruz. Ama yine de arzu ederlerse tamamen rumuzla kayıt olabiliyorlar <laughs> sistemimize ve sadece kendi gördükleri ve sandık başkanına gösterdikleri herhangi bir kayda geçmeyen ve seçim sonrasında da yırtabilecekleri müşahit kartıyla görevlerini yerine getirebiliyorlar. Ama dediğim gibi yani biraz daha doğal muhalif yerlerde <laughs> açıkçası daha fazla gönüllümüz var şu anda.
Doğu ve Güneydoğu'da nasıl?
Doğu ve Güneydoğu'da yeni başladık. Erzurum'da, Van'da örgütleniyoruz. Orada tabii çok farklı dinamiklerle karşı karşıyayız. Antep'te çalışmalarımız çok iyi gidiyor. Yani olabildiğince, yani hiç ummayacağınız yerler aslında çok destek de olabiliyor. Bunu ben o yüzden vurgulamak istiyorum. Yani bize sandık başın şunu şöyle bir izlenim doğuyor. İşte aslında muhalefet partilerinin yapmadığını yapan muhalif bir kuruluş diye. Şimdi muhalefet partilerinin yapamadıklarını yapmayı tabii ki hedefliyoruz ama buradan iktidar partisindeki herkes de oy çalma peşinde diye bir sonuç çıkarmamamız gerekiyor. Bu çok yanlış bir sonuç olur. Bizim her partiden gönüllülerimiz var ve sandık başına gittiğiniz zaman bize en çok muhalefet partileri sorun çıkarıyor o koltukta oturmamız için. Onu da <laughs> belirtmek isterim yani. Biz her partiyle görüşüyoruz, söylüyoruz. Diyoruz ki işte sandıklarda biz de olacağız. Ne olur söyleyin eğitimlerinizde kendi sandık görevlilerinizde. Ama buna rağmen çok uğraşıyoruz yani. Bize en çok problem çıkaranlardan biri işte tutanak vermek istemiyor mesela. CHP diyor ki ben varım burada, sana ne gerek var <laughs> diyor, tutanak vermek istemiyor falan. Yani bu tarafsız STK yaklaşımı pek algılanamıyor maalesef. Ya da tarafsız olmaya gayret gösteren, her partiye eşit uzaklıkta olmaya gayret gösteren. Ben gençlerle konuştuğum zaman bu Uluslararası Cumhuriyetçiler Birliği, öyle bir şey var İstanbul, Amerikalı bir örgüt. Onların bir akademileri var, gençlik akademileri. İşte partilerin gençlik kollarından arkadaşlarımıza eğitimler veriyorlar. O eğitimlerin birinde de oy ve ötesini anlattık. Sonuna kadar duran, en çok soruyu soran, en aktif katılıma sahip iktidar partisinin gençlik kollarıydı. Yani dolayısıyla benim için bizi gerçekten ciddiye aldıklarını düşündüğüm onlardı. Dolayısıyla burada iyi örgütlenmiş bir şeyle ilişkileriniz daha farklı oluyor. Yani şey yapmak da istemem hani bir parti daha iyi, bir parti daha kötü gibi ama o örgütlenme eksikliği bizim karşımıza muhalefet partilerinden engel olarak çok çıkabiliyor. O yüzden
<laughs> Ortaya Türkiye'de açıklıyor zaten.
evet, <laughs> aynen öyle, aynen öyle.
Doğrulanmamış ne kadar tutanak oldu? 20 bin doğrulanmış tutanağımız oldu dediniz.
Bütün tutanaklarımızı, ıslak imzalı bütün tutanaklarımızı o scanner'dan geçirebildiklerimizi doğruladık. Ama bazen oluyor ki işte her sandıkta olamıyoruz. Bir okulda 3 tane görevlimiz oluyor, 30 tane sandık oluyor. İşte diğerlerinin fotoğraflarını çekiyoruz. Bir şekilde fotokopisini alıyoruz vesaire. Onları o doğrulama sistemine sokamayabiliyoruz bazı durumlarda. Bunlar oluyor genelde. Tam olarak ama rakam veremeyeceğim. Yalnız şunu söyleyeyim, yani mesele bütün sandıklara da var olmak değil illaki aslında bakarsanız burada. Yani iyi bir amacımız sadece seçim tahmini ise mesela AGİT bunu yapıyor. Belli bir örneklem alıyorlar. Eminim hep herkes istatistik biliyor burada. Yani o örneklem doğrultusunda hareket ediliyor. İşte İzmir'de biz bunu uyguladık. Örneklem sandığı %3,5'unu sandıkların gözlemledik. Ortaya çıkan sonuç Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde %0,01 hata payıyla doğru bir şekilde tahmin etti sonucu. Ama süreç de bizim için önemli. Yani sadece oradan çıkan sonuç değil, tutanak doğru tutuluyor mu, nasıl tutuluyor, kim oy verebiliyor, kim vermiyor şeklinde.
Ona da özen gösterdiğimiz için ıslak imzalı tutanağına sahip olduğumuz sandıkta biz vardık. Hani o 20.000 sandıkta vardık diyebiliyoruz. Ama ne kadar tabii ki çok, o kadar iyi.
Parti temsilcilerinin sizin düşündüğünüz, sizin çalışma prensipleri içinde birebir uygulanmadığını, yani çalışmadığını sezinlemişsiniz herhalde. Özellikle sandık başlarındaki bu mu yani? Elde bu düşüncelerle amacınıza, sizce amacınıza hani ne derece ulaşabildiniz?
Daha yeni yanlış nasıl?
<laughs> Teşekkür ederim yani.
Ben teşekkür ederim. Şimdi burada aramızda da gönüllülerimiz var. Onlara da çok teşekkür ediyorum. İki seçimdir bizle <laughs> birliktelermiş. Onu da öğrenmiş olduk toplantıdan önce. Şimdi herkesin dediğim gibi katılma sebebi farklı olabiliyor. Yani biz kimseye şey demek istemiyoruz. Yani siz bu işi iyi yapmadığınız için biz yapabiliyoruz. Ama A kişisi A sandığına gitmiş, orada bir eksiklik görmüş ve o sebeple bize katılabiliyor. Bizi rahatsız eden seçim sonrası çıkan şaibeler ve bir güvensizlik hissine bürünmüş olmamız. Yani ne oldu sorusuna cevap veremememiz ve evet herkesin elinde tutanakların olmaması. Tabii ki yani bu da bizi tedirgin eden bir durum. Hani tutanaklarımız olmadığı için daha iyi itirazlar yapamamış olmamız. Tabii ki belki de çok daha derin bizim elimizin ulaşmayacağı problemler de olabilir ama biz hani şey olarak kendimizi buraya odakladık. O güvensizlik hissi. Çünkü bu çok sıkıntı bir durum. Yani oy veriyorsunuz, sonrasında yani oyun oyun değil diyoruz biz yani. Kimsenin oyu değil, bir oyun da değil bu. Dolayısıyla nereye gittiğini bilebilmek için, biraz kendi iç huzurumuz için de aynı zamanda. Ve bu şaibeler çok mide bulandırdığı için. Şimdi her Türkiye tarihine baktığımız zaman olmuştur. Her seçimden sonra birileri birilerine, kaybedenler kazananlara işte bunlar şöyle kazandı böyle kazandı demişlerdir. Şaibe de olmuştur. Bunlar da olmuştur büyük ihtimalle, yani bilemeyiz tam olarak ama elimizde bir done olmayınca şimdi böyle bir durum ne oluyor? Sokaklara dökülüyoruz. Hani YSK'nın başı işte şeyine önüne yığılıyoruz. Biz de diyoruz ki yani tabii bu da gerekirse bu da yapılır ama buna gerekmeden biz hani elimizde belli doneleri toplayalım ve orada sandıklarımızın başında bulunmaya çalışalım. Demek ki orada tam olarak bir şeyler istediğimiz kalitede olmuyor. Evet, yani sandık güvenliğinin yeterli olmadığını düşündüğümüz için bir araya geldik.
Bir de hani sonuç olarak örneğin Cumhurbaşkanlığı son seçim. Cumhurbaşkanlığı seçiminde siz tatmin oldunuz mu?
Tatmin olduk.
Evet, teşekkür ederim.
Evet, <laughs> olduk. Örgütlendiğimiz yerlerde tatmin olduk. Evet.
Partilerimizi dinleyelim.
Yani bu konuda mı normal konuşmamızı mı yapalım? Anlamadım ben.
Yani sorunuz varsa ya da bir yorumda bulunacaksanız bulunun ama
Konuşurken bir takım önerilerde bulunacağım.
normal konuşmanıza başlayın. Yani biraz da söyleyin.
Peki. Öncelikle Mustafa Hocam size ve Ankara Barosu'na çok teşekkür ediyorum. Hem izleyenlere hem de panele katılan değerli dostlara da iyi akşamlar diliyorum. Artık akşam yaklaştı. Ben burada Elektronik Demokrasi Partisi, kısa adı E-Parti adına bulunuyorum. Daha önce iki partide, Demokratik Sol Parti iktidar döneminde, Cumhuriyet Halk Partisi'nde de ana muhalefet döneminde önemli görevler alarak siyaset yaptım. Her iki partide görev yaparken çok gururla, güzel anılarla o partilerden ayrıldım. Cumhuriyet Halk Partisi'nden de ayrılırken gene herhangi bir problemle ayrılmış değilim. Çünkü oraya girerken de bir hedefle girmiştim. Türkiye'yi bilgi toplumuna ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni de E-Parti'ye dönüştürmek diye bir hedef. Yani 4 sene görev yaptım. Görev yaptığım günden ayrıldığım güne kadar bu hedef hiç değişmedi ve başta genel başkan olmak üzere birçok arkadaşımdan da dostumdan da yanımda bulunan Erdal'dan da bu konuda hep destek gördüm. Hepsine huzurlarınızda teşekkür etmek isterim. Ama hedef bu olunca bir partinin bütün işlemlerini, süreçlerini elektronik ortama taşıması aslında çok olması gereken ideal bir şey. Ama köklü partilerde, konvansiyonel partilerde bunu gerçekleştirmek çok kolay değil. Bunu ne kadar iyi niyette isterseniz isteyin, yani tepedeki yöneticiler, partinin üst düzey yöneticileri bunu ne kadar isterse istesin, sonuçta bunun hayata geçmesinde bir takım sıkıntılar doğabiliyor. Ki bunları ben yaşadığım için sonuçta sıfırdan oluşacak bir oluşumda bunların hayata geçmesinin mümkün olabileceğini gördüm.